Faturalama yapabilmek için öncelikle müşteri ve tedarikçi faturalarında kullanılacak olan ürünlerin oluşturulmuş olması gerekir. Ürün kartlarınızı manuel olarak teker teker oluşturabilir ya da Excel dosyası ile toplu olarak içe aktarım yapabilirsiniz. Satılabilir ve satın alınabilir ürünlerinizi ayrı ayrı oluşturabilir ve ulaşabilirsiniz. Satılabilir müşteri ürünlerinize ulaşmak için muhasebe, müşteriler, ürünler yolunu izleyebilirsiniz. Bu yolu izlediğinizde daha önce oluşturmuş olduğunuz ürünleriniz var ise burada listelendiğini göreceksiniz. Aynı şekilde satın alınabilir tedarikçi ürünlerinize ulaşmak için tedarikçiler, ürünler yolunu izleyebilirsiniz. Bu yolu izlediğinizde de daha önce oluşturmuş olduğunuz tedarikçi ürünleriniz var ise burada listelendiğini göreceksiniz. Yeni bir ürün oluşturmak için oluştur butonuna tıklayarak gelen ekranda ürünümüzle ilgili gerekli alanları doldurup kaydedebilirsiniz. Burada satılabilir seçeneği aktif hale getirilirse müşteriler, satın alınabilir seçeneği aktif hale getirilirse tedarikçiler üzerine listelenecektir. Hem satılabilir hem de satın alınabilir olarak da kayıt yapabilirsiniz. Toplu olarak içe aktarım yapmak için yine ürünler listesi, listesine gelerek sık kullanılanlar menüsünden kayıtları içe aktar fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Daha önceden hazırlamış olduğunuz Excel dosyasını buradan yükleyebilirsiniz. Bu işlemleri muhasebe uygulamasından bağımsız olarak stok uygulaması içerisinden de yapabilirsiniz.